Oo bak.
Hadi bakalım. Uğurlu geldi ayağınız hadi.
Bak o da o, inşallah. Fena da değil o balık.
Bizi de koyun da bakalım, biz de seyredelim kendimizi.
Tamam.
Devamlı seyrediyoruz biz.
Teşekkür ederim. Kaç yıldan beri balıkçısın?
Ay yirmi seneye geçmiştir.
Vay be, maşallah.
Abonesi ama hiç denk gelmedik.
<laughs> Evet, denk gelmedik.
İnternette seyrediyoruz. Devamlı seyrediyoruz.
Teşekkür ederim.
Çok çöplük olmuş şurası ya.
Çok çok herkes çöpünü bırakmış.
Çöpünü al arabayı koy götür giderken. Çok fena olmuş.
Vallahi maalesef herkes kampını yapıyor, yiyor, içiyor, öylece bırakıyor, gidiyor.
Yok yani. Neyse bugüneymiş nasip. <laughs> Hep seyrediyoruz sizi.
<laughs> Teşekkürler.
Hep ta- takip ediyoruz ya. Bakalım Yasin açalım bakalım akşamları. Ne kadar buradasınız herhalde. Öyle ha, öyle bir şey demiştim.
Cumartesiye kadar buradayız. Cumartesi sabah gideriz.
Ya vakit geçiriyoruz işte biz.
Tam hastalık değil mi balıkçılık?
Hastalık çok, hadi siz hastasınız da biz de hastayız. Oltayı aldı mı bırakamıyoruz.
Bırakamıyorum.
Eğleniyoruz.
<laughs> Ne güzel.
Eskiden çok balık vardı burada. Çok balık tuttuk. Biz kaç senedir buraya geliyoruz da. yedi, sekiz, dokuz kilo balık tuttuk karşıda. Şemsiyenin olduğu yerde.
elli kilo balık çıkartıyordum ben.
Büyük balıklar vardı da bir şey yok yani.
Güzel balıklar tutarsınız inşallah.
Size de rast İnşallah bak.
Herhangi bir şeye ihtiyacınız olursa biz yan taraftayız.
Sağ ol. Sağ ol.
Belki bir şeyler unutmuş olabilirsiniz gelirken.
Sağ ol.
Hiç çekinmeyin. Hadi rastgele.
Sağ ol.